Allah'ın Zülcelal vel İkram ismi Kur'an'da iki sefer geçiyordu. İkisi de Rahman suresinde, Rahman suresinin baş tarafında evet, Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan buyurdu. Er-Rahman, Allah Rahmandır. Senin Rabbin Rahmandır. Bir kere Allah deyince Allah'ı Rahman olarak hatırlaman gerekiyor. Zatında Rahman olan, mutlak surette rahmetiyle muamele eden, nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, onu rahmetinden yapmıştır. O sana azap olarak gelebilir, sıkıntı olarak gelebilir ama onun içinde rahmet vardır. Allah sana rahmet etmeyi dilemiştir. Biz sadece dünyayı görüyoruz, dünyaya ait hayatı görüyoruz, o anı görüyoruz ama Allah bizim için ebedi bir hayat hazırlamıştır. Allah bizi cennete hazırlıyor, Hazreti insan olmaya, kendisine dost olmaya hazırlıyor çünkü. Allemel Kur'an. Allah Kur'an'ı talim etti. Kime? İnsana. Halakal insan. İnsanı yaratırken Kur'an ile yoğurdu onu. Kur'an'ı ona talim ettirdi. O Kur'an dedi. O canlı Kur'an. Allemehül beyan. Ona beyanı talim etti. Beyan. Beyan nedir? Beyan anlatmak, göstermek. Kur'an'ı üzerinde göstermeye, göstermeyi ona talim ettirdi. Yani Hazreti insan olarak görünmeyi, Hazreti insanı göstermeyi ona talim ettirdi Allah. Evet. Celal ve ikram sahibidir. Tecellisini bunun için yapmıştır. İkramı da böyle yapmıştır. Ona olan ikram budur. İkram ekmek değilmiş. Kur'an'ı üzerinde yaşayıp göstermesiymiş. Canlı Kur'an olmasıymış. Üzerinde bunu beyan etmesiymiş, göstermesiymiş. Allah'ın güzelliğini üzerinde göstermesiymiş. Allah'ın ayetlerini üzerinde gösterip ayet olmakmış. Kur'an olmakmış. Evet.
Elbette ki her seferinde en baştan işi anlatamıyoruz. Onun için kardeşlerimiz yeni geldiğinde birkaç sefer eğer sohbete katılırlarsa yavaş yavaş bizim ne söylediğimizi, ne demek istediğimizi evet, inşallah daha anlaşılır bulurlar. Burası sadece ilmin öğretildiği yer değildir. Aynı zamanda ilmi talim etme yeridir. Talim etme yeri. Öğretmek, anlatmak başka şey, talim ettirmek başka bir şeydir. Yani biri sevgiyi anlatabilir, muhabbeti anlatabilir. Ama muhabbeti vermek başka bir şeydir. Allah Rahim'dir diyebilir. Ama gönlünden Allah'ın o Rahim ismiyle tecelli edip onu ikram etmek ayrı bir şeydir. Allah bunu kiminle yapar? Allah bunu nebileriyle yapmıştır, Resulleriyle yapmıştır. Onların varisleriyle yapmıştır. Allah her şeyi bir vesileyle yaratır. Aynı şekilde imanı da, muhabbeti de, Allah'a teslimiyeti de, Allah'ın isimlerini de, El Esmaül Husna'sını da bir gönülden ikram eder. Kitaptan okunmaz, alınmaz bu. Bilgi olarak öğrenilmez, talim edilir. Onun için mesela bir kardeşimiz geliyor, birkaç gün içinde bakıyorsun ki muhabbete boğulmuş. Şimdiye kadar niye öyle bir şey olmadı? O kendi üzerinden bunu biliyor. Nereden geldi? Nasıl geldi? Eğer kendisi alabiliyorduysa alsaydı şimdiye kadar. O zaman Allah bunu bir yerden ikram ediyor. Allah bunu evet, insanın üzerinden ikram ediyor. Eğer bir gönülde o yoksa onu nasıl ondan alabilirsin? Yani on tane yoksul insan yan yana gelsin, zenginlikten söz etsin. Onlar zengin olur mu? Olmaz. Onda da yok, onda da yok. Eğer aynı şekilde manevi de böyledir. Manevi fakirlik vardır, manevi zenginlik vardır. En fakir kimdir? En fakir iblistir, şeytandır. Maneviyattan mahrum olduğu için, imandan mahrum olduğu için. En zengin kimdir? Peygamberler, nebiler, resuller.
Onun için sahabe Resulullah Efendimiz'den almıştır. Kıyamete kadar ümmet onun varislerinden bunu almaya devam eder. En kötü haldeyken bir de bakarız Allah'a dost olmuş, Allah'a sevgili olmuş. Bir Allah'a döner. Bu Allah'ın kulundan istediği, beklediği şeydir zaten. Tabiri caizse ne olur? Çamura düşmüş, yuvarlanmış, taşlanmış. Şeytan onu ayakları altında ezmiş. Birden silkelenir, kalkar, ya Rabbi sana döndüm der. Bir çocuk evden kaçsa, birçok yanlış yapsa, sonra eve dönse, ben eve döndüm dese, acaba anası, babası onu nasıl karşılar? Ona nasıl sarılır? Onu nasıl beklemişlerdir? Onun için Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah kulunun kendisine dönmesinden daha çok hiçbir şeye sevinmemiştir. Evet. Allah dileseydi döndüremez miydi? Döndürürdü. Ama işe yaramaz. Allah kulunun kendi iradesiyle kendisini tercih etmesini istiyor. Allah kendisine, bütün kullarına, bütün varlığa, mahlukata kader tayin etmiştir. Takdir yapmıştır yani. Kural koymuştur. Allah kendine de kural koymuş. Benim için de kuralım budur demiştir. Allah rahmeti zatına yazdı. Rahmeti kendime kural olarak koydum dedi.